Buraya gelmek bana iyi geliyor.
Bana da. Aslında ben buraya tek başıma da gelirdim. Yani seninle tanışmadan önce. Yine hoşuma giderdi ama şimdiki gibi değil. Aa, geline baksana.
Çok heyecanlı görünüyorlar.
Evet. Çok da gençler.
Utku ne yaptın?
Ay benim nazarım değdi galiba.
Ya Utku ya.
Gelinin yardıma ihtiyacı var sanki.
Evet evet, ben gideyim. Gideyim mi?
Git hadi.
Ben de sizi çağıracaktım. Yardım edebilir misiniz?
Tabii.
İyi ki geldiniz ya. Yoksa düğün günü kavga çıkacaktı aramızda. Yanlışlıkla duvağına bastım.
Acıdı mı?
Yo, ben gayet iyiyim.
Şu tokaları da taktım mı tamam.
Bu arada evli misiniz?
Evliyiz.
Hocam bu evlilik aşkı öldürüyor diyorlar ya. Var mı böyle bir şey?
Utku, sorulacak sorun mu şimdi ya?
Allah Allah. Kıdemli bir çift görmüşüm ya. Kime soracağım? Merak işte. Allah.
Öldürdü deseler ne olacak? Düğünden vaz mı geçeceğiz?
Ya yok tabii, vazgeçmeyeceğiz de yani son dakikada olsa bu işin nereye gideceğini bilmek lazım değil mi?
İşte oldu.
Bu arada cevap vermediler ama pek de ölmüş gibi durmuyor.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Mutluluklar.
Mutluluklar.
Abi bir fotoğraf çektirelim ya. Gerçekten hatıra olur. Gelin.
Evet ya, gelin hep beraber bir fotoğraf çektirelim.
Hadi hadi. Ahmet. Şöyle alsana bizi.
Evet.
Çok teşekkürler.
Tekrar tebrik ederiz.
Çok teşekkürler.
Açmayacak mısın?
Sonra ararım.
Belki önemlidir.
Önemli olsa kapatmazdı.
Sen bilirsin.
Ben telefonumu arabada unutmuşum. Alıp geliyorum.
Zehra Hanım.
Evet, siz kimsiniz?
Cemil ben.
Cemil, ben tanıyamadım sizi.
Kusura bakmayın ya, bir anda sizi karşımda görünce. Geçen sizi mahallede görmüştüm. Şükran teyze de fotoğrafınızı gösterdi.
Siz kimsiniz?
Cemil ben, mahalleden. Şükran teyzenin tanıdığıyım. Şükran teyze Zehra Hanım'la telefonla konuşmuştu, benden bahsetmişti kendisine.
Pardon? Ne diye bahsetmişti?
Ben bugün buraya Zehra Hanım'la tanışmaya geldim. Siz patronusunuz galiba.
Ne diye görüşecektiniz?
Aslında konu özel. Kendisiyle bugün konuşmak isterim. Eğer tabii izin verirseniz. Şu yakınlarda deniz kenarında çok güzel yerler var. Uygun bir yer bulup isterseniz konuşabiliriz.
İçeri girer misin? Lütfen.
Ama...
Lütfen. Beyefendi ilk önce benimle görüşsün. Mesele neymiş daha iyi anlayalım. Hı. Bakın beyefendi. Burası Zehra Hanım'ın iş yeri. Yani buraya bu şekilde gelmeniz pek uygun olmamış. Hem ben Zehra Hanım'ın da sizin gibi düşündüğünü hiç sanmıyorum.
Allah'ım yardım et, ne yapacağım ben? Ne anlatıyor? Ay, ne konuşuyorlar ki?
Ya çok kızmış. Ya ben tanımıyorum onu. Gerçekten benim de ilk görüşüm.
Biliyorum. Benim biraz işim var, görüşürüz. Sakin. Sakin ol. İnanılır gibi değil. Adam çiçeğini almış gelmiş. Benim sevdiğim kadını görmeye. Karımı görmeye. Kahretsin, kahretsin! Evime kadar gelip karımla konuşmaya nasıl cesaret edersin sen?
Çok sinirlendi. Ben ne diyeceğim ki? Girebilir miyim? Biraz konuşsak.
Şimdi değil. Daha sonra.
Durur musun? Dur lütfen.
Daha sonra olur mu?
Nereye? Ben de geleyim. Sen istediğin zaman konuşuruz.
İşim var. Ne yapıyorsun sen?
Seni bu halde yalnız bırakamam.
Bir şey söylemeyecek misin? Sen böyle yaptıkça ben kendimi çok kötü hissediyorum. Hatta suçlu. Ama az önce söyledim sana. Onu ilk defa görüyorum. Oraya geleceğini de bilmiyordum. Bilsem böyle bir şeye izin verir miydim? Gerçekten tanımıyorum.
Bilmiyor olabilirsin. Ama babanla konuşmalıydın. Yani konuşmayarak hata yaptın.
Konuşmadım değil. Anlattım ya, konuşamadım.
Konuşamadım. Ama benim konuşmama da izin vermedin. Sonra ne oldu? Adam elinde çiçeğiyle benim evime, benim sevdiğim kadınla, karımla konuşmaya geldi. Ya buna nasıl cesaret eder? Nasıl?
Böyle susacak mıyız?
O adamın grand tuvalet karşımıza dikilmesi gözümün önünden gitmiyor. Yani ben ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Gerçekten kötü bir durum.
Benim suçum. Affedersin.
Ortada bir suç yok. Neyse, olan oldu. Bundan sonra ne yapacağımızı düşünelim.
Şükran teyze arıyor.
Açar mısın lütfen? O işin olmayacağını söyle. Yani bu mesele de burada kapansın.
Tamam. Efendim Şükran teyze.
Zehra kızım, çalışıyor musun? 2 dakika müsait misin?
Müsaitim.
Biraz önce Cemil'le konuştuk da. O bir şeyler anlattı ama işin aslını bir de sana sorayım dedim. Ne oldu kızım?
Şükran teyze. Cemil Bey ne anlattı bilmiyorum ama ben şu an kimseyle tanışmak da görüşmek de istemiyorum.
Kızım madem istemiyordun sana konuyu açtığımda niye söylemedin bana?
Şükran teyze, o zaman uygun değildim. Sonra da konuşamadık. Neyse, bu konuyu bir daha konuşmayalım, olur mu?
Tamam. Peki kızım. Hadi görüşürüz.
Hı hı. Görüşürüz. Konuştum.
Gidelim.
Nereye?
Mahalleye.
Neden? Ne yapacağız ki mahallede?
Babanla konuşup bu meseleyi çözeceğiz.
Bu kadar ani mi? Neden daha önce söylemedin?
Şimdi söylüyorum işte. Bak, bu meseleyi uzatmak ikimize de zarar verecek. Ve bu mesele uzadıkça babanla konuşman daha da zorlaşacak.
Doğru diyorsun abla. Tabii ki benim kızım da evlenecek. Babasının duasını alacak. Şu kapıdan telli duvaklı gidecek.
Rabbim yazılarını güzel yazsın. Bahtından güldürsün kızlarımı. Zehra benim gözümün nuru. Sen şahitsin abla yaptığı fedakarlıklara çocukluğundan beri. Zehra benim başımı bir kere önüme eğdirmedi. Sözümü ikiletmedi. Bana bir kere bile yalan söylemedi. Kimseyi yakıştıramıyorum ki yanına.
Biliyorum, farkındayım. Ama şu an olmaz.
Olur.
Lütfen durur musun şurada?
Bak, bunu yapmanın senin için ne kadar zor olduğunu biliyorum. Ama bundan başka çaremiz yok. Yani konuşmaktan başka bir çözüm yok. Böyle bekledikçe sabahki şeyler kendini tekrar edecek. Farkındasın değil mi?
Hı hı.
Eğer bu konuşmayı yaparsam ikimiz de rahatlayacağız. İnan buna. Hazır mısın?
Hı hı.
Zehra, iyi misin? Tamam. Hadi inelim. Hava alalım biraz. Bak, her şey güzel olacak. Bunu düşün, olur mu?
Ben böyle çok ani olunca biraz heyecan yaptım.
Zehra, iyi misin sen? Zehra.
Başım.
Tamam, tamam Zehra, Zehra. Zehra, Zehra. Zehra, Zehra. Zehra. Zehra.
Hadi doğrul bakalım. İlaçlarını içeceksin. Daha iyisin değil mi?
Evet.
Tansiyonun 4'e düşmüş. Doktoru bile korkuttun.
Sen korktun mu?
Doktordan biraz daha fazla. Çok korktum. Ama geçti gitti artık.
Üzgünüm. Böyle olsun istemezdim.
Üzülme.
Çok tuhaf. Sadece senin indiğini hatırlıyorum. Gerisi yok. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Çünkü arabadan iner inmez bayıldın.
Kızdın mı?
Kızmadım. Yok, bu iş böyle olmayacak. Bir daha hastalanmasını göze alamam. Ama konuşmadıkça da bu iş. Saatler olsun.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyi.
Ateşin de yok. Daha iyisin.
Hı hı. İyiyim. İyi hissediyorum. Artık uyuyabiliriz.
Dur, ben yardım edeyim. Ne oldu? Söylesene. Kimmiş o?
Dün sabah o gelen...
Bakabilir miyim? Zehra Hanım merhaba. Eğer sakıncası yoksa sizinle bir kere daha görüşmek istiyorum. Bana bir şans vermenizi çok isterim. Sizden haber bekliyorum. İyi geceler.
Ben engelledim numarayı. Artık arayamaz. Mesaj da atamaz.
Tamam. Sen düşünme bunları.